Ee, Diyarbakır'dan geliyorum. Ee, zaten özgeçmişimi anlattı. Diyarbakır'da doğdum, sonra İstanbul'a gittim, sonra tekrar geri döndüm. Ee, geri döndüğümde e, artık haberciliğin de yapmanın çok da mümkün olmadığı bir zamanda geri döndüm ve işsiz kaldım. Ee, yapabileceğimiz en iyi şey annemle sofra kurmaktı. Biz de böyle başladık. Annemin mutfağında yaptığımız birçok ürünü e, internet sitesi üzerinden satışa çıkardık ama sonra yetmedi e, ve tam hani sur olayları yeni yeni bitiyor, bazı mahallelerin yasakları çok yeni kalkıyor ve insanlar evlerine, o yıkık evlerine geri dönüyordu. Biz o yıkık evlerine geri dönen kadınlarla gittik, konuştuk, bizim için üretir misiniz, kendi evinizde yapar mısınız diye. Anlaştık. Bir yanda yıkılmış bir ev, bozulmuş eşyalar, temizlenen evler ve bir yandan da bizim için üretilen ürünler. Sonra onlar da yetmemeye başladı. Ee, şöyle Diyarbakır'ı başa alın. Diyarbakır, Batman, Bitlis, Siirt, Van, Hakkari, Şırnak, Mardin. Van Denizi'ni ortaya aldığınızda, şöyle bir yuvarlak çizdiğinizde tüm illerde üreticilerimiz neredeyse yüz elli köyde ve iki yüzün üzerinde aileyle çalışıyoruz. Esasında kısa hikaye bu. Bu markayı biz Hevsel Bahçesi markasını kurarken çok keskin ilkelerimiz var. Küçük üretici. Çünkü küçük üreticiyi şimdi bulmaz ve desteklemezsek yarın on iki yılın on iki ayı tarım yapılan ülkede seralara mahkum kalacağız. Dolayısıyla bizim küçük üreticileri bulup destekleyip sonraki sene, sonraki sene, sonraki sene yeniden ekmesini sağ-, sağlamak zorundayız. Eğer bunu yapmazsak ya şehre geri dönecek, ya şehre dönecekti ve yeni bir sorunun parçası olacaktı ya da piyasayla anla-, piyasayla baş etmek için zehir ilacı, zehir kullanıp tarıma başlayacak, tarım yapacaktı. Dolayısıyla bizim neredeyse yılın on iki ayı seyahatte olup köy köy en ücra köşeleri gezmemizin sebebi bu küçük üreticileri bulmak. Tabii bu küçük üreticileri bulurken yine bir kriterimiz kadın. Elbette sadece ve sadece kadın değil ama özellikle kadın. Kadın üreticiler, çünkü bu küçük üreticiler ve kadın üreticiler, e, topraktan geleni toprağa tekrar verebilecek hakikaten o kadim bilgiye sahip. Eğer biz onları desteklemezsek e, büyük üreticiler nehirleri kirletir, kadın atığını tekrar toprağa gübre olarak verir. Bu bizim birinci gördüğümüz, bir kere deneyimlediğimiz bir şey. Dolayısıyla kadınlar ve küçük üreticilerle neredeyse dört senedir çalışıyoruz.
Normal şartlarda aslında firmalar salçasının ne kadar iyi olduğunu, kekiğinin ne kadar güzel koktuğunu anlatır ama biz beş sıfır geriden başladık. Çünkü tam başladığımız zamanlar Sur'da olaylar, Sur yeni yeni kapanıyor, bağlarda patlama oluyor, insanlar bize ulaşamıyor. Böyle bir ortamda aynı zamanda Diyarbakır'ın, Hakkari'nin, Şırnak'ın, Van'ın algısını da değiştirmek zorundaydık. Böyle bir görev, gö- görevle doğal olarak üstlendik böyle bir görevi. Niçin böyle bir görevi üstlendik? Bir gün bir mesaj geldi. Ben sizden alışveriş yapacağım ama bu paramın nereye gittiğini nereden bileyim? Fazlaca imalı ve fazlaca kırıcı bir mesaj. Biz anladık ki yok, beş sıfır geriden başlamalıyız ve tüm bu algıyı değiştirmek zorundayız. Yaptığınız alışveriş nereye gidiyor biliyor musunuz? Çukurca'da dayak yediği için dayanamayıp babasının evine dönen ama çocuğunu kocasının evinde bırakan kadınla anlaşıp o kadının bizden kazandığı parayla çocuğunu nasıl geri alacağının hayalini kurmaya veriyorsunuz o parayı. Lice'de anne ve babasına, Lice'de anne ve babasına bakmak zorunda kaldığı için ne okuyabilmiş, ne çalışabilmiş, ne de evlenebilmiş kadına tüm köyde özgüvenine para veriyorsunuz aslında siz. Siz alışveriş yaptığınızda on üçünde evlenen, sekiz tane çocuk doğuran, altmışına kadar kendisine ait bir hayatı olmayan annemin yeniden kendini bulmasına veriyorsunuz aslında. Do- Dolayısıyla biz acısıyla, tatlısıyla, baharatıyla bir sofra kurduk. Ve bu sofra Diyarbakır'dan başlayıp birçok ilde üreticilerin kurduğu bir sofra ama Türkiye'nin her yerinde, her evine bizim ürünlerimiz girdi. Karşılığında ne aldık biliyor musunuz? Değiştirilmiş algı, küçük üreticilerin desteklenmesi, kadınların aslında zaten hayat, zaten çalışıyor, zaten o tarımın tüm hamallığını o çekiyor ama parasını o almıyordu. Şimdi bizimle beraber, bizim markamızla beraber parasını kadının eline sayıyoruz. Dolayısıyla bu markanın sadece salçayla ve kekikle işi yok. Salçayı ve kekiği her yerden alırsınız. Mesele o değil. Mesele verdiğiniz parayla kaç kişinin hayatını değiştirdiğiniz, kaç kişinin hayatına dokunduğunuz. Biz bu ilkeyle devam etmek istiyoruz sürekli inşallah değişmeden.